Hepinize merhaba. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. Ay çok özel bir gün, çok heyecanlı. <laughs> Bir sürü hazırlıklar yapılıyor. A- ama ama Yetiş nerede? Nerede? Nereye kayboldu bu? Yetiş!
Cumhuriyet, iyi ki doğdun Cumhuriyet, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Yetiş!
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
<laughs> Ayol Yetiş, çok komiksin gerçekten.
<laughs> Niye ki?
Ay öyle mi kutlanır Cumhuriyet?
Nasıl kutlanır? Bugün Cumhuriyet'in doğum günü değil mi?
Evet, doğum günü.
Ee, o zaman iyi ki doğdun Cumhuriyet.
Ay Yetiş'im dur.
Zeliş, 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 Zeliş.
Efendim Yetiş.
Cumhuriyet'in doğum günü pastası nerede?
Yok öyle olmuyor bak şimdi.
Zeliş, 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 Zeliş.
Efendim Yetiş.
E, mum da dikeceğiz değil mi pastanın üstüne?
Yok, dikmeyeceğiz.
Hı. Aa, niye? Bugün Cumhuriyet'in doğum günü değil mi? doksan dokuzuncu yaş günü hem de.
Evet, bugün Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yaş günü. Ama e,
E, o zaman pastanın üstüne doksan dokuz tane mum dikmemiz lazım.
ay olur mu öyle?
Niye olmasın öyle?
Bak dinlemiyor daha.
Bak Zeliş, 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 Zeliş.
Efendim Yetiş.
Sen ne hediye aldın Cumhuriyet'e?
He- hediye mi?
Evet ya, bugün Cumhuriyet'in doğum günü değil mi?
Evet, bugün Cumhuriyet'in doğum günü.
E, hediyesiz doğum günü mü olur Zeliş?
Peki sen ne aldın Cumhuriyet'e doğum gününde?
İşte e, ben de sana onu soracaktım.
N- neyi soracaktın?
Ne alayım ben bu Cumhuriyet'e?
Ay bak şimdi.
E çünkü hayır, neye ihtiyacı vardır bilmiyorum ki ben.
Ay Cumhuriyet yahu bu.
Hayır alırım, sonra kullanmazsa üzülürüm.
Ay Yetiş.
Ne? Efendim Zeliş söyle.
Cumhuriyet bu, Cumhuriyet.
Evet Cumhuriyet.
İnsanmış gibi konuşuyorsun. Evet, insanların doğum günleri öyle kutlanır. Pasta alınır, üstüne mum dikilir, hediyeler alınır filan. Ama Cumhuriyet'in doğum günü öyle kutlanmıyor.
Nasıl kutlanıyor?
Bir sürü farklı etkinlik düzenleniyor.
Nasıl etkinlikler?
Ee, mesela ben en çok Fener Alayı'nı seviyorum.
Ne alayı?
Fener Alayı.
Alay mı ediliyor?
Ya ne alayı yahu?
Fenerlilerle mi alay ediliyor?
<laughs> Kimse kimseyle alay etmiyor Yetiş.
Ne oluyor peki?
Fener alayında herkes ellerinde fenerlerle, ışıklarla veya meşalelerle sokağa çıkıp yürüyüş yapıyor. Birlikte bayramı kutluyor.
E ben de doğum günümde Fener alayı istiyorum o zaman.
Ay olmaz Yetişciğim.
Niye olmaz?
E Fener alayı yurt çapında bir kutlama varsa oluyor.
Tamam, benim de doğum günüm yurt çapında kutlansın.
Ayol Fener alaylarında yüzlerce, bazen binlerce insan yürüyor.
Tamam tamam, benim doğum günümde de yürüsünler. Ben yürümesinler demiyorum canım.
Ay Yetiş, senin bir defa o kadar arkadaşın var mı?
Yok.
E doğum gününü niye bütün şey kutlasın yurt?
Kutlamaz değil mi?
Arkadaşların, ailen kutluyor ya işte Yetişciğim.
Evet doğru, onlar kutluyor. Çok da eğlenceli oluyor değil mi Zeliş? <laughs>
<laughs> İstersen senin doğum gününde yine de fenerlerle bir şeyler yapabiliriz.
Ha yaşasın!
<laughs> Ay bak nasıl sevindi.
Zeliş, Zeliş başka, başka ne yapılıyor Cumhuriyet Bayramı'nda?
Hmm, başka? Aa, konserler oluyor. Hem de bir sürü halk konseri düzenleniyor.
Ne konseri?
Ee, klasik müzik konseri oluyor. Popstarların konseri oluyor.
Aa, e, biz de gidelim Zeliş konserlere.
E, gidelim tabii. Ee, sonra bir de balo var. Cumhuriyet balosu.
Balon mu?
E, balon değil.
Cumhuriyet balonu.
E, balon değil.
Ben de istiyorum Cumhuriyet balonu.
Ay, balon değil. Ne balonu?
E balon dedin.
E, balo balo balon değil. Herkes şık şık giyiniyor. Büyükçe bir salonda toplanıp vals yapıyorlar.
Vals mı yapıyorlar?
Ay mars değil, vals vals.
Vals de nedir ya?
Bir çeşit dans Yetişciğim. Bir erkek bir de kadın beraber dans ediyorlar. Ay çok estetik bir dans, ben çok severim. Ram pam pa ram pam pa ram pararara ram pam pa ram pam pa ram pam pa.
E Zeliş, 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 Zeliş.
Efendim Yetiş.
Ya bana da öğretsene bu valsi.
Öğretirim elbette Yetişciğim, çok kolay. <laughs>
Demek e, baloda da vals denilen dansla yapılıyor bu kutlama.
Evet.
Hmm, çok güzelmiş. E ne kadar eğlenceli Zeliş.
<laughs> Bence de.
E, ben de istiyorum ama doğum günümde o zaman balo.
Ay, her şeyi istiyor bu da.
Evet evet balo isterim. Yetiş balosu.
Ay, nereden bulacağız o kadar büyük salonu?
Canım küçük salonda olsun. Ben küçük salonda olmasını demiyorum.
Tamam tamam. Doğum gününde dans edeceğiz. Söz.
Yaşasın!
Ama önce valsi öğrenmen lazım.
Tamam tamam. Şu kayıt bitsin sen bana hemen öğret, tamam mı Zeliş?
Tamam tamam.
E başka Zeliş, başka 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 ne var? Başka nasıl kutlanıyor Cumhuriyet? Anlatmıyorsun hiç.
Hmm, dur başka. Aa, şiirler okunuyor Cumhuriyet Bayramı'nda.
Şiir mi?
Evet, Cumhuriyet için yazılmış şiirler.
Zeliş.
Ne?
Sen bana hiç şiir yazmadın doğum günümde Zeliş.
Ay yazayım tamam, onu da yazayım.
Yazacak mısın? Ha, yaşasın.
<laughs> Şaka maka Yetiş, seni pek şenlikli bir doğum günü bekliyor.
Harika.
<laughs> Şiirler, balolar, danslar, ışıklar, fenerler.
Uf, Müthiş bir doğum günü olacak.
Ama senin doğum günün de var da.
Of evet ya, daha çok var.
Bugün Cumhuriyet'in doğum günü, onu kutlayalım, seninkini de düşünürüz.
Anlaştık.
<laughs> O zaman şarkımızı söyleyelim mi?
Aa, evet söyleyelim hadi.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet.
Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet.
<laughs> İyi ki doğdun Cumhuriyet.
Çok güzel oldu Zeliş. İyi ki doğdun Cumhuriyet.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.